Leman Hanım, ben dosyayı okudum. Elimden geleni yapacağım, merak etmeyin.
Oğlum. Bir şeyin yok. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. İdare ediyorum işte.
Ee, Selim Bey, seni çıkarmak için elinden geleni yapacak.
Tamam.
Korkma oğlum. Biz buradayız. Tek başına bırakmayacağız seni.
Anne. Mine'den haber var mı hiç? Gördünüz mü?
Ee, görmedim ama haberini aldım. İyiymiş.
Ben elimden geleni yapacağım Leman Hanım. Yalnız sizi ümitlendirmek istemiyorum. İşimiz çok zor. Mine Argun'la konuşmak istiyorum bu arada. Elimizdeki tek görgü tanığı o. Belki silahın nerede olduğu hakkında bir bilgisi vardır.
Ee, ben size silahın nerede olduğunu söyleyeyim. Şu an balisteye gönderiliyor.
Nasıl yani, anlamadım.
Gerçek katil bulundu. Deniz birazdan serbest kalacak.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Leman abla, ben size söyledim ama.